Bismillahirrahmanirrahim. Sevgili kardeşlerim, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. İnna Allahe Teala yuhibbul utase ve yekrahut tesaub. Allahu Teala hapşurma işini, aksırma işini sever. Ama esneme işini sevmez. Feiza tesaebe ahadukum, sizden birisi esneyeceği zamanda fel yeruddahu mestata', elinden geldiğince esneme işini geri döndürsün. Ve la yekulu ha ha, ve de ha ha a a diye bağırmasın. Fe inne zalike mineşşeytani yadhaku minh. Çünkü esneme işi, bağırma işi şeytandandır. Şeytan bundan dolayı güler kardeşlerim. Bir başka hadiste de geçiyor ki esneyecek olan kişi ağzını açmasın, kapatsın. Çünkü ağzına şeytan girer. Kardeşlerim, bir insanın ağzına şeytan girse ne olur? Boş konuşanlardan olur, malayani yapanlardan olur. Ağzının tadı kaçar, tembellik olur, yorgunluk olur, gaflet olur kardeşlerim. O yüzden bu bilgileri iyi belleyelim. Esneyeceğimiz zaman da geri döndürelim. Çevremizi de bilgilendirelim kardeşlerim. Velhamdülillahi Rabbil alemin.